Müslüman bakacak, çoğunluğa benziyorsa bende bir hata var diyecek. Çünkü ayet diyor ki çoğunluk inançsızdır. Sen nasıl benzedin çoğunluğa ya? Farklı olmak zorundasın. Ayet diyor ki çoğunluk iman etmez. Nasıl benzedin çoğunluğa, herkes gibi bak iman etmez diyor. Senin imanın onlardan seni ayıracak. Onları nazik buldun, mutlaka sana ait daha farklı güzel bir nezaket olmalı. Onlar gibi olamaz. Çünkü sen Allah'ın kulusun. Efendimizin ümmetisin. Farklı olacaksın onlardan. Güzelde farklı olacaksın. Bırak kötü onların olsun. Ama güzeli onlara bırakma, daha güzelini yap.